Kabul ediyorum bak. Ben en azından kabul ediyorum bunu. Düzenli abi bakalım.
Bayrak taşına koyardım yani.
Ver.
Ekran paylaşımı yapar mısın dostum?
Harbi mi lan kahve?
Kadir.
Kanka bak efendim. Ha efendim Eray.
Açacağım kanka, tamam.
Eray.
Ha tamam.
Oğlum bu ne kanka, bu ne? Bunlara ne yapayım, bunları mı indireyim?
Hayır bak bekle.
Alo.
Oğlum devam ettirmiyor ya.
Şuna gir Eray. Tam o siteye gir.
Tamam girdim.
Yukarıda make a template var ya.
Ee. Nerede var oğlum?
Oraya tıkla. Bak yukarıda make a template yazıyor.
Ya Ali dur şurada yapıyoruz amına koyayım ya.
Mavi renkli.
Salak oğlu salak. Buradan yapıyoruz zaten. Al.
Ayda part 2 mi geliyor?
Ama şimdi burada ekipteki fotoğrafları sen seçecektin.
En büyük mal.
Belki Hobbit'in mesela Dombili fotoğrafını koyacaktın.
Bu ne oğlum? Bu hangi yıldan amına koyayım?
Yumurta o Hobbit.
2010'daki gördüğüm adamlar var burada.
Oğlum bunlar...
Yo bizim ekip işte.
Efes bizim ekipten mi kanka?
Ha onu görmedim.
<laughs> Allah Allah. Salağa bak amına koyayım ya.
Ne bileyim ben üst tarafa hayır sol üstten bakıyordum işte ben Ahmet'i, Ali'yi, bizim Ahmet Alp'i falan gördüm.
Ya Ahmet'in fotoğrafı ne amına koyayım? Bu ne kanka ya?
Abi altın çocuk mu lan o?
Altın çocuğu koymuş
Tamam.
Saçı var.
buraya.
Tamam onları koymazsın.
Tamam.
Şu an olanları şey yap.
Tamam okey. En büyük mal.
Aktif olanlar aynen.
Selamun aleyküm.
Bak mal geldi mesela. Mal.
Direkt koy kanka, direkt koy, direkt koy yukarı.
Ne diyorsun ya?
Yarı mal.
Yarım.
Şüpheli olabilir. Oç kalsın mı böyle? Oç ayarı bir tildisi olsun bence. Tabii.
Direkt Emir'i mi koyacaksın oraya?
Oe olsun ya direkt.
Koç olsun ya.
Bence şey yap, bir yere özel çocuk yaz, Niyazi ile kendini oraya koy.
Mal değil. Bu kadar daha ne olabilir? Özeller.
Kanser hoç.
Tamam. Şunları bir sil abi.
Koç olsun.
Yok özel.
Onu direkt ayardan kaldır.
Özeller.
Oğlum özeller orada iki tane yaptı.
İki tane özel, iki tane oldu özeller.
Tamam kaldırdım. Adil.
Sakin kanka.
Adil mal bence. Adil en büyük mal değil Adil.
Adil mal evet. Adil.
Mal. Ahmet. Ahmet'i koymuyorum şu an. O bayağıdır yok. Ahmet şu an mal mı bilmiyorum ama.
Ahmet koyma abi.
Ahmet Türk'ü bence yarım mal. <laughs> Ahmet bence bak Ahmet mal değil.
<laughs> Ahmet yarım mal.
Hafif var.
Şüpheli de değil bence. Hafif var amına koyayım. Ali mal.
Ben mi malım?
Ali mal. Sen malsın kanka.
Ya mesela bir
Ali bence özel ya.
Hepimizi mala koyacak ya.
dakika ben mesela
Ali özel.
Aa, kanka Ali özel.
Adil'le aynı mıyım sence şu an kafanda?
Ha evet o biraz ayıp oldu sana.
Aa.
Yarım malı diyelim o zaman.
Evet.
Aa, o zaman sıralamada bir hata var. Adını
Tamam.
Ay bence Ali dediği gibi özele girebilir Ali.
değiştirecek.
Özel bence.
Özeller.
Ali'nin de bazen özel çocukluğu tutuyor ya böyle.
Tamam.
Birbirimize bakıyoruz Ali'yle.
Alp mal ya. Alp de mi mal acaba?
Alp.
Alp bayağı mal bu arada bence.
Bayağı mal
Şüpheli gibi ya bence.
Bence
ya.
Galiba ya.
Bence bayağı mı?
Alp bayağı mal.
Alp yarım mal.
Onu da bayağıdır görmüyorsun ki.
Anıl büyük
Tamam en büyük mal.
En büyük mal.
mal.
Anıl büyük büyük büyük.
Bu da en büyük mal bence Apokalipse.
Bu da büyük mal.
En büyük mal.
Bu da büyük mal. Bu da büyük mal.
Apokalipser bak ben Apokalipse'nin niye bak en büyük mal olduğunu kanaatine getiriyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Bu çocuk
Kendini bir evrende sanıyor.
böyle bir harbiden bence yok lan en büyük mal da özel amına koyayım Apokalipser.
Abi ben Apo'yla aynı mıyım ya? Bak sen beni yan yana koydun. Beni yan yana koydun adamlara bir...
Ali senin olduğun yer değil yanındakilere bir sıkıntı oluyor
Abi bak evet benim mala koymam problem değil.
Ben niye şey diyeceğim.
Benim
La ben niye en üstte değilim? Ben niye S tier değilim?
Lan sence Adil'le Alp'le aynı
Adil'le Alp'le aynı kanka biz mallık seviyesi olarak.
Oğlum sikerim ben de.
Oğlum bu nasıl?
Lan Barış'la aynı mıyım?
Özel. Çağatay
Bekir mal değil mi?
Mal değil kimi koydun sen?
Cyber'ı da saymıyorum. Dızcı.
Eray şey yap.
Mal.
Mesela malları koydun ya. Onların arasında bir sıralama
yavaş amına koyayım.
Onlar arasında bir sıralama. Dur onları da yaparız bir.
Oğlum sen herkesin mala koyuyorsun ki.
En yavaş yavaş
mal çıktı herhalde.
Ebo da mal mesela.
Ebo Ama şöyle Ebo özel, Ebo özel, Ebo özel.
özel, Ebo özel.
Özel çocuk.
Şu özeller kısmı var ya şu an private gidiyor.
Falcon, Falcon yarım mal bence.
Oh çok iyi şu an orası. Bence Falcon mal değil.
Bence şüpheli şüpheli.
Falcon şüpheli olabilir ya.
Çocuğu biz
Bazı hareketleri şüpheli.
Hobbit'in solundaki kim?
Neredeyim ki ben?
Ay o.
Ahmet.
Efe.
Emir.
Maxers o Maxers.
Mami'nin Türkçe bilmesi bir mallık değil değil mi? Bilmemesi pardon.
Bence mallık.
Sonra.
Sonra
kanka yani yarım mal bence.
En büyük mallık bence.
Bence şüpheli
Adam ana dilini konuşamıyor oğlum, en büyük mallık ya.
Kadir en büyük mal.
Siktir git ya.
Kafe yarım mal.
Kanka abarttın beni ya.
Kafe mal bence.
Kafe
şüpheli mal bence.
Bu arada
Kanka yarım mala koydu.
en büyük
Kafe yarım mal mı?
Sayın örgüt mensupları bir susun. Bir susun. Siz Böyle bu benim tier listim değil mi abi?
Buyurun.
Ben kendime göre
O da doğru, o da doğru. Tamam, tamam hadi o da doğru.
Tamam. Abi niye bağırıyorsunuz amına
Yok hayır da İsomaki mal değil demek de.
İso mal değil bence.
Yani.
Bence mal değil.
Bekir'e de mal değil dedin amına koyayım sen.
Nasıl değil ya?
Bence Mert de özel çocuk.
Mert şüpheli kanka yok. Flomor en büyük mal.
Bence Mert'te de bir özellik var. Flomor onu daha üstü yok mu en büyük malın?
Artı var mı? Bir tane daha koyabilir miyim?
Siktirin gidin ya.
Böyle.
Koyabiliyorsun.
Tercan da mal.
Büyük rahatsız oldum. Lütfen
Order en büyük mal.
Oğlum Order zaten order demek mal demek.
Bir soruyor. Sen ekipte unuttun mu beni bir ara? Bir düşündü bak.
Tamam bu. Benim istem bu abi.
Oğlum bunları kendi aralarında sıralasana. Soldan sağa doğru.
Oğlum bir şey diyeceğim bak, Yarım aldaki ekip fena he.
Aynı listede sıralasana.
Evet.
Ben bu arada yerimi kabul etmiyorum. Ben mal olmalıyım.
Sustunuz mu?
Evet.
Tamam amına koyayım koy.
Yok ben bir şey diyorum. Aynı listede de sıralasan diyorum.
Sustunuz mu?
Çıkalım sen yap yayını.
Amına koyayım
hayır ben bir şey adam diyor ki sıralama yapıyor, yapamıyorum sıralama. Bitti mi Ali? Hadi otur ağlamaya devam et şimdi hadi bakalım hadi. Bak şimdi Ali en büyük mal şeyini yapıyorum. Bana göre buradakilerden en büyük malı söylüyorum. Hazır mıyız abi? Çağatay Akman.
Başa koy o zaman.
Başa koyuyorum şimdi. Sonra o kadar.
Sıralamada
Çağatay. Sonra bak sonra Anıl.
Ama Anıl'ı siz o kadar görmüyorsunuz mesela. Hani bu adam niye burada diyorsunuz ama bu adamı bir de bir gerçekte görmek lazım.
<laughs> Bu adam niye var?
Kadir kalsın burada. Flamor
O Order 3 bence.
şöyle olsun.
Bence Rahmi.
Order şu. Yok yok pardon Rami. Aa Rami ayıp ettik biz pardon.
Evet Rami.
Rahmi,
Yo, ben özür dilerim Çağatay'dan. Ben vallahi özür dilerim.
Rahmi orada bir Rahmi var ya.
Şöyle pardon. Ben çok, çok özür dilerim.
oldu kanki?
Ben Rami yap böyle bir şey yaparsam saygısızlık yapmış olurum. Minik şöyle gelsin. Tamam.
Bence Order dördüncü.
İyi, iyiyiz, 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 iyiyiz.
Tamam.
Abi ben Order'a malsın
Adam en büyük bak mal olduğunu yine gördünüz değil mi?
diyor.
Bak en büyük mal da diyor ki buraya koydum iyiyiz iyiyiz diyor bak.
<laughs> Kanka ne yapalım? Senin gözünde bunu başardıysan benim için başarı artık amına koyayım.
Tamam abi. Buradaki bak mal şeyine geliyorum. Mafik. Yok Adil pardon. Alp.
Ben şey yapmadım, hiç itiraz etmedim. En büyük mal da olabilirdim. O yüzden iyi. O yüzden ağzımı açası burun çocuğu.
Ama bak birincisi yükselme potansiyelim var Adil.
Ama bir şey diyeceğim, evet.
Abi sen
Yukarıdan
Olsun. Olsun.
Volt lig düşebilir. Adil de lig çıkabilir mesela.
Aynen. İşte Volt düşüp sen çıkabilirsin oraya.
Tamam abi burası bence de aynen buranın ortası. Baran mal. Barış'ı da çok ayıp ettik ya. Bura böyle bence. Burada da Kafe buranın başını çeker büyük ihtimalle. Buranın biri budur.
Çekerim.
Hatta ben kahveye saygısızlık yaptığımı düşünüyorum. Mala koymam lazımdı bence kahveyi.
Evet, çok çok büyük saygısızlık bu arada.
Alayım seni.
Darıldı ya.
Senin kafanı sikeyim.
Tamam. Burası da böyle. Mal değil. Özeller. Özellere bak amına koyayım. Şampiyonlar Ligi olmuş.
Kanka özel olarak en özel olarak
Oğlum, en özel
En özel Bone kanka.
Bone başa koy.
Bence Ebo benden daha özel.
Sonra Ebo. Ebo senden daha özel. Ebo'yu koy. Ali en sonunuzda sizin. Ali'nin çok şeyi yok o kadar.
Bence böyle abi. Sercan bence de ya. Dur Sercan yarıya koyalım. Sercan düşürelim. Sercan düşer. Ayberk şu ara büyük mal. Baran, Baran zaten 5 senedir mal.
Lan neyim büyük mal benim?
Bak.
Mal geldi, mal gidiyor.
Baran ama bak en büyük maldan olabilir. Bak Adil dinlemiyor.
Baran bence başarı bu arada.
Bak, Adil mentality, bura Adil
Sen bir şey diyeceğim. Şu listeyle kendini Rami'nin soluna koyman lazım.
Rahat ol.
Nerede Rami? Buraya mı? Al koyayım.
Of of oy oy oy.
Sol
Oldu mu?
Ha.
lan sol sol.
Ha, anladın mı?
Sol mu?
Sol. Bak düşün ya daha mı daha da mal.
Tamam.
Oldu mu?
Oğlum Eray.
Sence oldu mu Rami'nin solu orası?
Sen rahatladın mı? Tamam al. Al.
Güzel güzel. Eray benden daha malsın lan.
Eyvallah kanka. Hadi seni arttırıyorum kanka.
Motivasyon. Adil Adil.
Oğlum.
Ya kanka.
Ben bu lafı hayatımın hiçbir yerinde duymak istemiyorum ya.
Buyurun arkadaşlar 2025 29 Eylül'ün güncel mal tier benim, ben böyle düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Bunun halk oylaması şeklini istiyorum. İnsanların oy verdiği.
Hayır, kabul etmiyorum.
Ya hayır, ona
Kesinlikle kesinlikle. Kesinlikle.
Yok abi, demokrasi yok bu kanalda.